Gecenin karanlık derinliklerinde. Bir zamanlar, hayvan karakterlerinin insan gibi yaşadığı bir evrende, küçük bir tavşan olan Pamukçuk yaşarmış. Pamukçuk, ormanda tek başına yaşayan, meraklı ve maceracı bir tavşanmış. Bir gün, ormanın derinliklerinde bir mağara keşfetmiş. Mağaranın içinden gelen gizemli sesler onu çok meraklandırmış. Mağaraya girmeye karar vermiş. Pamukçuk, mağaranın ağzına geldiğinde, derin bir nefes almış ve içeriye doğru adım atmış. Mağaranın içi karanlık ve soğukmuş. Pamukçuk, dikkatli adımlarla ilerlemeye başlamış. Mağaranın duvarları, sarkıt ve dikiklerle kaplıymış. Pamukçuk, sarkıt ve dikiklerin arasından geçerken, mağaranın içinden gelen seslerin giderek daha da yakından geldiğini duymuş. Pamukçuk, mağaranın derinliklerine doğru ilerledikçe, sesler daha da belirgin hale gelmiş. Sesler, sanki bir şeyin hırıltısı gibiymiş. Pamukçuk, korkmaya başlamış. Ama merakı, korkusunu yenmiş. Mağaranın en sonuna kadar ilerlemeye karar vermiş. Sonunda, Pamukçuk, mağaranın en sonunda bir odayla karşılaşmış. Odanın içi, karanlığın içinden sızan bir ışıkla aydınlanıyordu. Pamukçuk, odaya doğru yaklaşmaya başlamış. Odaya girer girmez, Pamukçuk, odanın ortasında duran devasa bir örümceği görmüş. Örümcek, Pamukçuk'u görünce, ona doğru saldırmaya başlamış. Pamukçuk, çok korkmuş. Örümceğin pençelerinden kaçmaya çalışmış. Ama örümcek çok güçlüymüş. Pamukçuk, örümceğin pençeleri arasında can çekişmeye başlamış. Örümcek, Pamukçuk'u öldürmek üzereyken, birdenbire, mağaranın içinden bir ses duyulmuş. Ses, "Dur!" diye bağırıyordu. Pamukçuk, sesin geldiği yöne bakmış. Ses, örümceğin arkasında duran bir baykuştan geliyormuş. Baykuş, örümceği durdurmaya çalışıyormuş. Örümcek, baykuşu duyunca, ona doğru saldırmaya başlamış.
Baykuş, örümceğin saldırılarından kurtulmak için uçmaya başlamış. Pamukçuk, baykuşa yardım etmek için örümceğin önüne atlamış. Örümcek, Pamukçuk'a doğru saldırmaya başlamış. Pamukçuk, örümceğin pençelerinden kaçmaya çalışmış. Ama örümcek çok güçlüymüş. Pamukçuk, örümceğin pençeleri arasında can çekişmeye başlamış. Tam o sırada, örümceğin ağlarından bir tanesi Pamukçuk'un kulağına takılmış. Pamukçuk, kulağındaki ağı çekerek, örümceğin pençelerinden kurtulmuş. Pamukçuk, hızla ormanın içinden koşarak uzaklaşmış. Mağarada yaşadıklarını hiç kimseye anlatmaktan korkmuş. O günden sonra, Pamukçuk, ormanın derinliklerine gitmemeye karar vermiş. Pamukçuk, ormanın derinliklerinden uzaklaştıktan sonra, macera dolu olayları unutamadı. Gece boyunca kabuslar gördü ve örümceğin pençeleri arasında geçirdiği korkunç anları düşündü. Ancak, bir yandan da cesareti ve merakı sayesinde hayatta kaldığını biliyordu. Bu deneyimler, ona daha da güç kattı ve kendine olan inancını artırdı. Artık Pamukçuk, hayatta karşısına çıkabilecek her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğine inanıyordu. Her gün yeni maceralara atılmaya devam etti, ancak bu sefer daha dikkatli ve hazırlıklıydı. Öğrendiği derslerle birlikte, ormanın güzelliklerini daha fazla keşfetmeye ve yeni arkadaşlar edinmeye devam etti. Maceraları, onun hayatına anlam ve renk kattı ve artık korkularını aşmanın ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Pamukçuk'un hikayesi, cesareti, merakı ve arkadaşlarıyla paylaştığı maceralarla doluydu. Ve böylece, her yeni gün, onun için bir sonraki büyülü maceranın başlangıcıydı.